Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste aslında ne yaptık? Strcat fonksiyonunu aslında C++'da pointerlarla nasıl gerçekleştirildiğini, bunun adres atamalarının nasıl yapıldığını, bunların gerçekten döngülerin nasıl tamamladığını iki ayrı fonksiyonunu aslında gösterip tamamlamaya çalıştık arkadaşlar. Şimdi bakın, elimizdeki diğer fonksiyon ne? Strchr. Yani aslında string karakter. Yani aslında biz buna bir karakter verdiğimizde bir sabit bir stringin içerisinde bu karakteri buluyor ve bunun adresiyle aslında bize geri dönüyordu arkadaşlar. Şimdi bakın, hello world yazısı yazmıştık ya. Str1'in içerisinde hello var bakın burada. Şunu da aslında şöyle küçültelim, tamam. Şimdi bakın, hello var. Hello'nun içerisinde biz bu hello'nun içerisine bir e karakteri verdiğimizde bakın buradaki derleyici ne yapıyor? Şöyle tekrardan çalıştırıyorum bunu. Bakın, hello yazısını aslında bize burada döndürüyor arkadaşlar. 101 burada neydi? Karakter bazında aslında bizim ASCII kodumuzu aslında niteliyordu arkadaşlar burada. <clears throat> Tabi bu daha farklı bir şey ama şimdilik siz böyle bilin. Aslında bunların örneklerini yapmadım. İlerleyen derslerde yaparım belki ama emin değilim. Çünkü çok standart olarak kullandığımız bir şey değil arkadaşlar. Ama yine de göstermek adına size bunların örneklerini yapacağım. Şimdi bakın, biz bu strchr'yi kendimiz nasıl yazarız arkadaşlar? HPP'nin içerisinde bakın biz şu anda bunu yapmadık. Ama şöyle geliyorum bir strchr'nin içerisine. Bir kere burada iki tane overload olduğunu söylüyor aslında. Strchr burada std'nin içinde var bir. Bakın. Şöyle. Şöyle yapalım. Char yıldız strchr'ye dönen aslında iki tane fonksiyon var. Bakın, burada bir const char yıldız str olanı var. Bir de bakın char yıldız str olanı var. Şimdi bakın, bizim burada vereceğimiz aslında overload'la aslında vereceğimiz karaktere bakın biz böyle integer olarak tanımladık. Ama biz bunu ne yapacağız? Artık C++'da biz kendi fonksiyonlarımızı yazabildiğimiz için burada gideceğiz. HPP'nin içerisine bir gidelim, ne yapalım? Bir char yıldıza geri dönen myfunc olacak benim burada bakın. My str func olacak burada arkadaşlar ve my str chr fonksiyonum olacak arkadaşlar. Şimdi bakın, my str chr'yi ben buraya verirken char yıldız bir str vereceğim buraya. Bir de char karakteri artık biz burada verelim. Normalde bakın standart C fonksiyonlarında buna integer olarak bir değer atanmış. Neden atanmış aslında? Karakterleri biz burada atarken aslında integer olarak tanımlayabiliyoruz. Önceki string örneklerimde aslında ben size bunu söylemiştim. Ama biz burada artık ne yapalım bunu? Char'a çevirelim. Yani char değerini aslında burada aratacak şekilde aslında bunu verelim. Integer olmasının sebeplerinden biri de şu arkadaşlar, rakam da aslında aratabiliyorsunuz bunun içerisinde ama şu anda tabii örneğe girmeyeceğim. Yani string olarak da tanımlayabiliyorsunuz aslında onu. <clears throat> O yüzden bakın bizim fonksiyonumuz bu. Şimdi bakın string'i, yani buradaki aslında myStrChr'yi tanımlamak istersem aşağı geliyorum arkadaşlar. Şöyle declaration'ımı alıyorum. Declaration'ımı aldıktan sonra bu kodu yazmam gerekiyor. Şimdi bakın bize bir karakter verildiyse bir döngünün içerisinde aslında str'nin içerisinde pointer'ları kullanarak, itere ederek pointer'ları bu ch'yi arayabiliriz arkadaşlar. Şimdi bakın ben bir while döngüsü koyuyorum ve while döngüsünün içinde yıldız str yazıyorum buraya, eşit değilken null karakteri. Yani ben null karakteri görene kadar aslında bu döngünün içerisinde ilerleyeceğim arkadaşlar. Aynı şekilde bakın. Eğer ki if diyorum bakın buraya. Yıldız str ch'ye eşitse bir kere ne yapayım? Return, direkt burada return str'yi burada geri döndüreyim. Yani hangi adres değerindeyse zaten ona dönecek. Ama eğer bu adres değerinde değilse arkadaşlar bakın bu str'nin değerini sürekli arttırayım. Adresin. Adresin bakın ben burada değerlerini arttırdığımda str'yi ne yapacak? Sıra sıra gezecek ve str ch'ye eşit olduğunda ne yapacak? O str'nin ilk adresini bize vermesi gerekiyordu. Aynı hello'daki gibi. <clears throat> Şimdi bakın bunu yaptık. Bunu yaptıktan sonra eğer ki bakın ch null karakterse bizim ne yapmamız gerekiyor? Sonuna kadar aslında bu simgenin aslında geldiğini söylüyoruz arkadaşlar. Çünkü bakın buraya null karakter koyduysak biz, bir null karakteri görene kadar yapıyorsak ama ch'a da null karakter verdiysek zaten bu string'in bütün hepsini görebilmemiz gerekiyor. Eğer bunu görebilmemiz gerekiyorsa gidiyorum buraya yıldız str, eğer ki ch'e eşitse ben bu adresin ilk değerini döndürüyorum bakın burada. Neden? Çünkü zaten kendisini döndürmem gerekiyor buraya. Yani hello yazısı varsa burada bakın. Hello yazısı varsa ve ben null karakter verdiysem buraya, null karakteri versem hello'yu bana döndürmesi gerekiyor. Yani string'in kendisini döndürmesini istiyorum ben burada. Ama bu da değilse return null değerini buraya koyuyorum. Bakın arkadaşlar, siz isterseniz null yazabilirsiniz. İsterseniz yani ister şunu yazın, ister de şunu yazın arkadaşlar. Hiçbir şey değişmeyecek bizim için. Böyle bir kullanım da aslında burada var arkadaşlar. Şimdi bakın char yıldız P'ye biz bunu atadık. Şöyle P1 diyelim burada buna. Buna da artık char diyelim. E değerini atayalım. P1'i buraya atadığımızda gerçekten starting from bu diyor. Aynı şekilde bakın bir de P2 atayalım arkadaşlar buraya. P2'ye de aslında ne yapalım? MyStrChr'yi çağıralım burada. Ve bakın şu kodu da alıyorum. Kopyalıyorum bu şekilde. Buraya bu sefer ne yazacağım? P2'yi yazacağım arkadaşlar. CH zaten aynı. Bakalım benim kodum burada çalışacak mı? Tekrardan çalıştırıyorum bu kodu. Bakın hello yazısı ikisinde de görünüyor arkadaşlar. Peki ben buraya null karakter verirsem ne olur? Şu şekilde. Çalıştırıyorum tekrardan.
Bakın is'in içerisinde aslında ikisi de ne oldu? E'yi gösteremedi. Çünkü null karakterdi. E'yi gösteremediği gibi en son karakterde aslında str'nin hiçbirini yazdıramadı. Neden yazdıramadı? Bakın char yıldızın içerisinde, ptr'nin içerisinde zaten null karaktere kadar bu adres bloğu gitti arkadaşlar. Yani şu string cpp'nin içerisinde bakın ne yaptı? Null karakteri bulana kadar burayı taradı. Taradıktan sonra aşağı geldi. Null karakteri gördüyse o str'nin null karakterli adresini aslında burada bize verdi. O yüzden bakın return null'ın içerisinde null karakteri döndürdü. Şimdi bakın bu standart fonksiyon ama biz bunu gidelim. Şöyle bir şey yapalım. Str chr2 diyelim. Eğer null karakter varsa yazının hepsini ben döndürmek isteyeyim burada. O yüzden ben giderim burada. Ne yaparım biliyor musunuz? Bir char yıldıza dönen str start adresi tanımlarım. Ve buna da str'yi atarım. Ve bunu atadıktan sonra arkadaşlar şu while döngüsünün içine chr2 olsun. Aynı şekilde gidelim bunun da declaration'ını yapalım burada. Str2'nin declaration'ını yapıyoruz. MyString'in içerisine bakın. Str start adresini eğer buraya aldıysam arkadaşlar, eğer ki <clears throat> bu null karakterse burada bu sefer neyi döndüreceğim biliyor musunuz? Gideceğim str start'ı döndüreceğim arkadaşlar. Str start ben eğer buna döndürürsem o yazının ilk harfinin aslında burada yazılması gerektiğini söylüyorum. Ama bakın şimdi dikkat edin. Ben bu str2'yi burada çalıştırayım. P2'nin içerisinde ve tekrardan bunu çalıştırayım. Bakın bu sefer ne yaptı arkadaşlar? String starting from null karakter orada var bakın. Null karakteri göstermiyor çünkü boş karakter ama yazının kendisini bu sefer hello olarak gösterdi. Yani MyStr chr2'nin içerisine bakın ben artık bu fonksiyonun ilk başlangıç değerini de aslında atayabiliyorum arkadaşlar. İkincisi bakın ben burada char yıldız str start dedim ama siz bunu bu şekilde yapmayın. Statik olarak aslında bunu tanımlamanız bizim için daha doğru. Çünkü adres bloğunu buraya koyduğunuzda str start aslında ne yapıyor? Değer olarak geri dönüyor. Kendisi kalmıyor. Ama şu anda bunu aslında anlatmama size gerek yok arkadaşlar. Çünkü herhangi bir dizi değişkenini siz buraya atamaya çalıştığınızda ya da atıyorum başka bir değer verdiğinizde burada sıkıntı çıkarabiliyor size arkadaşlar. Şimdi bakın bizim burada yaptığımız döngünün içerisinde şu str artı artı işaretini koyuyordum ya. Şunu kaldırıp şöyle bir ifade de buraya yazabilirim. Bu da tamamen doğru çalışır bakın. Çünkü pointer'ın aritmetiğini artık biliyorum. Şimdi bakın. CHR'nin içerisindeki değerde MyStr CHR'yi tabi değiştirdik burada. STR'nin içerisine artı artı geldiği için aslında yine STR'yi döndürdü burada. Çünkü yukarıya almıştık bu işlemi. O yüzden bakın buraya şöyle bir eksi eksi yapalım. Aşağı indiğinde Atama yapmaması için. Şimdi bakın aşağıda ben bunu karşılaştırdığım için yukarıdan geliyor. Str'nin değeri bu sefer null karakteri burada eşit olduğu için ilk bunu döndürmek zorunda kalıyor aslında. O yüzden bu idiomu ne yazık ki burada kullanamayacağız. Çünkü diğer türlü aşağıda da aslında bunu update etmek zorunda kalacağım arkadaşlar. Şimdi bunu anladınız değil mi? Normalde bakın biz burada bunu yapıyoruz. Artı artı dediğimizde aşağıya iniyor. Bu aşağı indikten sonra gerçekten null karakter olduğu için burada sıkıntı çıkarıyor aslında bize. Biz şunu şöyle de yapabiliriz. Eksi 1 diyebilirim buraya. Şöyle. Şu şekilde. Eksi 1 diyebilirim. Ama bu eksi 1'in yanına artı artı koyabilirim. Bir de şöyle deneyelim. İdiomunu inşallah doğru yazmışımdır. Şu şekilde çalıştırıyorum tekrardan. Ha şeyde tabi eksi 1'i buraya ayrıca atayamadığım için. Burada arkadaşlar bu idiomu şu anda kullanamıyorum. Büyük ihtimal bir yolu vardır ama şu anda hatırlamıyorum arkadaşlar. Ne yazık ki. Real time anlattığım için ders. Şu an göremedim yani. Size öyle düşünün. Str'yi burada atadık. Atadıktan sonra burada bir sorun çıkardı. Clear diyorum. Şöyle geliyorum buraya. Tekrardan çalıştırıyorum. Hello yazısını şu anda yine net bir şekilde görebiliyorum arkadaşlar. Şimdi bakın biz demek ki fonksiyonları aslında burada <clears throat> kendi içerisinde değiştirebiliyoruz. Hatta ve hatta bakın burada char yıldızla ben P2'yi yazdırıyorum ya, bu P2'nin değerini buraya koyuyorum. Ha bu arada bakın null karakter dışında herhangi bir karakter denediğimizde bakın E yazısını ikisinde de görmemiz gerekiyor tabi burada. Hello hello'yu gördük. Aynı şekilde L'yi de gördük bakın burada. Çalıştırıyorum. Ama strchr'nin içerisine bakın ne var burada? İlk gördüğü karakterde aslında bunu bitiriyor arkadaşlar. Bize aslında return olarak dönüyor. İstersek bunu da değiştirebiliriz. Yani bütün L ile başlayan noktaların da aslında dizilerini buraya verebiliriz. Ama şu anda bunu yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Şimdi bakın başka bizim neyimiz kaldı burada? Şu fonksiyonun içerisine gidelim. Ha, strcpy'miz kaldı. Strcpy'yi de gidelim. Kendi ifademizin içerisine yazalım. Copy fonksiyonunu. Şöyle şunu bir açayım. Böyle. Şunu da artık kaldıralım. Şu şekilde. Ve bunu tekrardan yine kısaltalım arkadaşlar. Şimdi strcpy fonksiyonu nasıl çalışan bir fonksiyon? Gidelim bir strcpy'nin parametrelerine bakalım. Bakın strcpy char yıldıza dönen bir destination bir de source olan aslında iki tane değer. Demek ki ben burada o zaman destination'a str3 yazayım. Buraya da str1 yazayım. Bunu yazdıktan sonra char yıldızı aslında bu değer dönüyor arkadaşlar. Char yıldız diye bir değişken tanımlayayım buraya. P1 diyeyim buna yine. str1'i str3'e yazdırıyor. Şimdi bakın cout'la ben gideyim bir str3 değerini yazdırayım burada. Str3 endl diyeyim. Ve cout'la gidelim. Str3 değerini yazdıralım yine ama bu sefer nasıl yazdıralım? P1 ile yazdıralım. Bakalım bunlar aynı mı değil mi diye.
Yani copy fonksiyonu ne yapıyor aslında size? Burada çalıştırdığınızda bir string'in içindeki diğer string'e aktarıyor. Str3 gerçekten hello hello olarak burada yazmış arkadaşlar. Ama burada strcat dışında ne yapıyor? Üstüne yazma işlemi yapıyor. O yüzden bakın şunun parametrelerine bakıyorum. Char yıldız, char yıldız, const char yıldız olarak verilmiş. O yüzden bakın gidiyorum şurada yine. Char yıldıza geri dönen my str func yazısını buraya yazayım. My str cp'yi buraya yazayım. Burada ne alıyordu? Şurada bakalım tekrardan. Heh. Char yıldız dest. Şurada var. Bakın. Char yıldız dest var burada. Diğeri de const char yıldız source olarak bir declaration burada yapıyorum. Bu declaration'ı yaptıktan sonra arkadaşlar mystring'e gidiyorum aslında. Tekrardan yine bunu buraya koyuyorum ve strcp'nin içerisindeki fonksiyonu yazmaya çalışacağım. Şimdi bakın bunu ben nasıl yapabilirim? Aslında mystrcat'in bu aynısı arkadaşlar. Ancak bir farklı. <clears throat> Bakın. Mystr cout tanımlı değil diyor burada. Ha tamam. Şimdi bakın mystrcat'in içerisinde ne yapmıştık? Belli bir döngünün içerisinde source 0 olana kadar ya da destination 0 olana kadar aslında bir yazdırma işlemi yapmıştık. Mystrcp'de bunları üst üste yazdırmamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bakın ben ne yapacağım? Source'umda ne varsa destination atacağım arkadaşlar. Destination atacaksam eğer bakın burada ne yapıyorum biliyor musunuz? Gidiyorum int i eşittir sıfırdan ya da int i tanımlıyorum burada. <clears throat> Bir for döngüsünün içerisinde i'yi sıfırdan başlatıyorum. Source'um burada i'm eşit değilken null karakteri arkadaşlar. Ne yapmam gerekiyor? İ'yi arttırmam gerekiyor burada bakın. Strcpy'de. Ve bu ifadenin içerisinde destination'ın i'inci adresine ne yapmam gerekiyor? Source'un i'inci adresini burada aslında atamam gerekiyor. Neden? Çünkü bakın source'ta ne varsa destination atamamız gerekiyor. Yani ta ki nereye kadar? Source'taki ifade bitene kadar arkadaşlar. Ve en sonunda bakın destination'ın artık i artı artı oldu, hepsini de kontrol ettik ya. Destination'ın son adresine burada gidip null karakteri koymam gerekiyor. Bu dizinin bittiğini göstermem için. MyStr cpr'nin içerisinde aslında. Ve return olarak destination'ın adresini buraya koyuyorum arkadaşlar. Şimdi bakın main CPP'nin içerisine gidiyorum. Şunu alıyorum tamamen. Şöyle mystrcp'ye yazmıştım. Buraya da mystrcp'ye yazıyorum. Buraya da p2 yazıyorum arkadaşlar. O yüzden bakın şuradaki artık strcp'yi silelim. Bunu zaten yaptığını biliyoruz. Şuraya bir p2 yazalım. <clears throat> Str3'e atama yapıyor mu yapmıyor mu bakalım.
Şöyle geliyorum. Çalıştırıyorum. MyStrCP'yi. Hello'ya hello yazısını gerçekten çok net bir şekilde burada görebildik arkadaşlar. Şimdi bakın, biz bu MyStrCP'yi aslında burada daha da özelleştirebiliriz. Ki onu da aslında biraz göstereceğim. Burada cout'la aslında değişken değerlerini de yazdırabiliriz. Bu yüzden ne yapacağım? Ben bunu biraz daha özelleştirip bir sonraki derste aslında size bunların içine mesela atıyorum fonksiyonlar da yazacağım aslında arkadaşlar. Ne için? Kurallar için. Mesela destination şu anda 5 boyutlu olsun. Source 15. Burada hata alır mıyım? Kesinlikle alırım arkadaşlar. Ancak ben burada bunun kontrolünü yapmıyorum. Peki bunun kontrolünü yapan bir fonksiyon buraya yazsaydım, koşullar yazsaydım nasıl olurdu? Onu da bir sonraki derste aslında sizinle detaylı bir şekilde tartışacağız arkadaşlar.